Tan gazetesinin yakılmasını C H P iktidarından bilen Aziz Nesin beş Şubat bin dokuz yüz kırk sekizde şunları yazıyordu. Çok ilginç. Şöyle bir uyarlama yapmış. Uyarlama da gerçekten çok çok ilginç. Ey Türk faşisti! Birinci vazifen Türk matbaalarını yıkmak, makineleri ısırmak, demirleri dişleyip duvarlara asmaktır. Mevcudiyetinin yegane temeli gazeteleri çamurlara serip üzerinde ağzın köpürünceye kadar tepinmektir. Bu temel partinin hazinesidir. Meydanlarda kitaplarını yaktığın namuslu insanlar bütün dünyada eşi emsali görülmemiş şekilde işkenceye tabi tutulabilirler. Bütün malları, mülkleri zapt edilmiş, matbaaları yıkıl, yakılmış, gazeteleri kapatılmış, evleri tarumar edilmiş, çoluk çocuğu dağıtılmış, haneleri işgal, kendileri perişan edilmiş olabilir. Ey faşist yumurcakları! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi bütün bu yapılanları kafi görmeden vazifen matbaaları yıkmak, makineleri ısırmak, namuslu vatanperverleri parçalamaktır. Muhtaç olduğun kazma, balta Halk Partisi'nin ambarlarında mevcuttur. Durum bu. Bakın ben söylemiyorum. Aziz Nesin söylüyor. Değerli arkadaşlarım, Zincirli Hürriyet sayı bir, beş Şubat bin dokuz yüz kırk sekiz kaynak. Geçmişi baskıyla, otoriterlikle, dayatmayla meşhur olan bir partinin AK Parti'yi Hitler'le, faşizmle, vesayetçi anlayışla anması trajikomiktir. Ve bu söylediğimin bakın tarih bin dokuz yüz kırk sekiz. kırk sekizde bu ülkede kimler vardı? İşte bunu siz şu anda düşünün. Benim söylememe gerek yok. Benim milletim her partinin geçmişini de bugününü de çok iyi biliyor, bilmelidir. Ve çok iyi de değerlendirmelidir.